Evet. Evet, biraz geri gidebilir miyiz? Lütfen rica ediyorum. Ön taraf iyice yoğunlaştı. Buradan hareket edemiyoruz. Sayın Vali alamıyoruz. Biraz geri giderseniz yukarı alacağız.
Sayın Valim.
Sayın Valimiz, sizin son konuşmanızı almak isterim de Türkiye'de ya da Afyon'da son görevinizdeyken sizi en çok üzen olay neydi?
Chita, bir kere sizlerden ayrılmaktan dolayı çok üzgünüm. Sen de artık bir Afyonkarahisarlısın. Bütün Afyonkarahisarlıların bizleri unutmamalarını, hatıralarında yaşatmalarını istiyorum. En çok üzüldüğüm olay hayatımın en acı günü. Çatal'daki öğrencilerimizin kaybettiğimiz gündü. İnşallah Afyon'u kalbimde götürüyorum.